Depoya ulaşırsa depo patlayacak.
Hı? Mihriban aradı mı?
Aradım, açmadılar. Geldi, polis geldi.
Normalden mi arıyor?
Ambulans. Ambulans da geldi.
Hı?
Ambulans geldi.
İtfaiye geldi. Çok şükür.
İtfaiye geldi.
Aynen depoya tam Allah'tan yani. Oo. Hı, söndürüyor.
Söndürüyor, söndürüyor.
Çok şükür.
İtfaiye helal olsun, itfaiye var ya, bak görüyor musun?
Vallahi ha. Çok şükür dakik davrandılar bu sefer.